Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Facebook takipçilerimizden Merve Hanım'ın bizlere ulaştırdığı isteği yerine getireceğiz. Gördüğünüz gibi fiyonklu bir iğne oyası. Önceden bir sıra zürafa yaptım. Şöyle göstereyim. Bu oyanın başlangıcının biraz farklı olduğu için birbirinden tamamen bağımsız iki model yapacağım. Şöyle hiç zaman kaybetmeden ilk zürafaya düğüm atıyorum. Şöyle ve bulunduğum noktaya aynı zürafanın içerisine başlangıç olarak şöyle orta boy bir kirpik yapıyorum. Oluşan kirpiğin tepesine düğüm atıyorum hemen. Tabii düğüm bozuldu. Motif elimden kaçarken. Yeniden alayım ben bu düğümü. Şöyle göstereyim. Ve buradan itibaren tıpkı K trabzanda olduğu gibi aynı ölçüde ipleri yaparak şöyle sıradaki zürafaya iniyorum. Ve burada oluşan ipin ölçüsü sürekli diğer zürafalarda da aynı olmak zorunda. Yoksa şu şekilde düz değil de dalgalı dalgalı bir oyamız olur ve oyamızın tabii ki şekli bozulur. Son oluşan ipin üzerine mümkün oldukça biraz sağ kısmına şöyle düğüm atıyorum. Ve sıradaki zürafaya iniyorum. Yine inerken dediğim gibi buradaki ipi biraz gergili gibi gözükebilir, dar gibi, ama o normal gayet. Ve şuraya bakın, şuradaki iple aynı ölçüde ve tekrar biraz üzerine sağ tarafa doğru düğüm atıyorum. Şöyle. Aynı şekilde şu şekilde hiç bozmadan bunu tekrarlayarak oyamın ilk sırasını örmüş oluyorum. Devam ediyorum.
Oyamızın ilk sırasını bitirdik. Şimdi hemen keserek ikinci sırasına geçeceğim. Şöyle ikinci sıraya geçmeden önce son halini sizlerle de paylaşayım. Bakın hemen hemen tabii çok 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 az bir farkla hepsi hemen hemen aynı boyda oldu. Olması gereken de bu zaten. Ve ikinci sıraya geçiyorum. Şu bakın tepelerde zürafa gibi bağlar oluştu. Küçük küçük. İlkine düğüm atıyorum hemen. Diğerine geçerek sıradaki ikinci bağ geçerek şöyle bir zürafa oluşturuyorum. Zürafamın tepesine düğüm atıyorum. Ve sıradaki bağa iniyorum. Şuraya. Böylece bir adet testere dişi, diğer adıyla kuyumcu kafesi oluşturmuş oluyorum. Bakın şuradayız. Şunu yaptım. Bir adet boş zürafa bırakacağım. Şöyle. Diğer bağa geçerek bir adet tamamen şunla şu zürafayla aynı boyda değil de biraz daha büyük bir zürafa yapacağım. Gördüğünüz gibi bu zürafanın üzerine çıkıyorum hemen. Bir adet orta boy kirpik örüyorum. Kirpiğin tepesine düğüm atıyorum hemen.
Tam olarak şuradayız. Fiyonk, bakın şurada bir fiyonk var. Onun zeminini hazırlıyorum. Ve bir adet küçük boy kirpik örüyorum. Daha sonra fiyonk buraya sabitlenecek. Ve tekrar zürafanın içerisine iniyorum. Şöyle kirpikli tekli bir kelebek kanadı oldu. Aynısından bir tane daha örüyorum hemen. Ördüm gördüğünüz gibi ve şu önceki sıraya iniyorum hemen. Yine bir adet boş zürafa yapıyorum. Bu boş zürafalar neye yarıyor? Bakın testere dişi yapsam birbirine girecekti. Boş zürafa yaparak biraz daha böyle seyrek durmasını, daha göz alıcı durmasını sağlıyorum. Ve bu gördüğünüz bu ilk motif gibi aynısından şu testere dişi veya dediğim gibi ikinci ismi kuyumcu kafesi yapmaya devam ediyorum. Ve oyamızın yeşil kısımlarını bitirdim. Şöyle. Bakın bu testere dişlerinden, bu kuyumcu kafeslerinden toplamda bakın 1, 2, 3, 4 tane, ben bunları birleştirdiğimi varsayarsam eğer 4 tane var aralarında. Siz isterseniz daha fazla zevkinize göre veya daha az da yapabilirsiniz. Ben hemen fiyonkun yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, bakın fiyonkun yapımında kullanacağım şöyle kilit kısmını kestiğim bir çengelli iğne var. Göstereyim. Bir kerpeten yardımıyla şu kilit kısmını siz de benim gibi kesebilirsiniz. Bakın. Bunu kullanmadan önce şu tekli kelebek kanadı yapmıştık kirpikli. Bu kirpiğe düğüm atıyorum hemen. Oldukça uzunca bir ip aldım. Lazım olacağı için.
Evet, düğümü attım ve burada çengelli iğne aparatımı alıyorum. Ortalıyorum böyle. Şöyle göstereyim. Ortaladım. İpi etrafında şöyle 15 kez doluyorum. Evet, 15 kez doladım. Evet. Şöyle göstereyim. Sıkıca tutarak bırakmıyorum. Bakın şu ipi öne alıyorum. Kolayca yapabilmek için. Tekrar şu yeşil kirpiğin içerisinden iğneyi geçiriyorum ve bakın arkadan tüm ilmekleri içine alıyorum. Ve buraya sağlam bir düğüm atıyorum hemen. Hafifçe biraz sol tarafa atacağım. Çünkü buraya daha sonra bir kirpik yapacağım ve o kirpik ortalanacak. Şöyle düğümümü attım. Aynen sürekli şöyle kirpiğin içerisinde durarak yine buraya fiyonkun üzerine bir adet, bakın şuradaki kirpiği yapıyorum. Küçük boy bir kirpik yapıyorum hemen. Daha sonra düğümümün çözülmemesi için buraya bir düğüm daha atacağım ve keseceğim. Şöyle ve hemen kesiyorum ben bunu. İlk fiyonk bitti. Hemen çengelli iğnemi de çıkarıyorum. Şöyle göstereyim. Bu bitti. Aynısından şunu da yapacağım hemen.
Evet, diğer fiyonk da bitti. Yavaş yavaş oyamız şekil alıp sonlara yaklaştı. Bakın fiyonklar bitti. Çok kibar bir örnek oldu. Ve buraya şu beyaz kirpikleri yaptığımız zaman oyamız bitmiş olacak. Evet, ip değiştim. Fiyonkların ortasında bulunan şu küçük kirpiklere 3'er adet aynı boy, biraz hafif daha büyük kirpik yapacağım. Düğüm atıyorum öncelikle. Ve buralara 3 adet orta boy kirpik yapıyorum. Evet, oyamız bitti. Şöyle son dokunuşları yapıyorum hemen. Oya ütülendikten sonra daha düzgün bir hal alacaktır. Bunu da göz önünde bulunduralım. Sizler de diğer takipçilerimiz gibi bizlere istek gönderebilirsiniz. Videonun yazılı alt kısmında, yazılı açıklamasında bulunan sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta yayınladığımız 3 videodan böylece haberdar olursunuz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, fikirlerinizi bizlerle paylaşın lütfen. Cumartesi günü yeni bir örnekle buluşmak dileğiyle. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hanımlar.